Şarjı kaç? Yeter daha var. yüz elli dakika çekim yapıyormuş kanka.
Devam.
Let's go. İnsan yanlışlarıyla doğar. Anımız var. Hakan neredesin? Hakan adam şarkı söylüyor oğlum.
Ben de söylüyorum.
Söylüyorum zaten içimden ama. Hakan sağ taraf Aşiyan Mezarlığı. Burada bisiklet yolu sağ. Oğlum güneşe bak lan Hakan. O ne lan? Gökyüzünde bir şey var lan. Hakan.
Ha.
Kanka şu sol tarafta gökyüzünde bir şey var lan. Gökkuşağı gibi duruyor. Ama farklı bir şey bak. İleri git göreceksin. Güneşin soluna bak anlayacaksın. Bak kanka sol tarafta.
Yo ben bir şey göremiyorum.
Bak bak gördün mü şimdi?
Ha evet.
O ne lan öyle?
Çakma güneş.
Oğlum uzaylılar geliyor ama.
Çakma güneş.
<laughs> Lan uzaylılar geliyor kaç. <laughs>
Kaçın.
Orada. Çok güzel durmuyor mu ama?
Ha.
Ben de diyorum bir abi resim çekiyordu. Neyi çekiyor onu çekiyormuş. O ne oğlum orada? Ay güneşe yaklaşıyor. Dünyaya yaklaşıyor ay. Çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyor. Neyse ben zil çalayım Hakan'a.
Öttü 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 öttü.
Ben zil çalayım Hakan'a kızsınlar. Olur mu? Hakan sende niye zil yok lan? Baktık zil olmuyor şey çalarız, düdük çalarız olur mu?
Öttü öttü.
Hangisini? Hakem düdüğü mü? <laughs> Bunu mu? Gördün mü bak dikkat çekti hemen. Herkes bakıyor çünkü. Maç başladı, atak devam ediyor. Hakan iyi lan o değil mi?
Ha.
Onlar larlar. Bütün dikkat üstüne topladın Hakan.
Sen.
İlk verdim verdim.
Hakan düdük çalınca bayağı farklı oluyormuş. <laughs> Güneşin yanında bir gezegen var. Herkes onu çekiyor. Olamaz böyle bir şey. Akşam haberleri çıkacak. Hakan o ne oğlum harbiden? Işık kırılmasın lan.
Ya kanka ne bileyim ben nereden bileyim?
Oğlum senin baban astronom değil miydi? Gök bilimci.
Gök bilimci.
Onlar la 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 göster kendini. La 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 la. Hakan senin gidon da bayağı yüksekmiş lan. Benim bisiklete binince gidon alçak mı gelir sana?
Ha koltuk da alçak geliyor.
Allah Allah.
Ha.
Oğlum koltuk bu seviye. Bisikletçi de daha yukarı kaldırma dedi.
Ya bize ne anlar ya?
Bisikletten anlar, neyden anlar?
Senin agronomik mi neyi çıkarmış bir de.
Ergonomik. Etimolojik. I U D'yi gördün mü? I U D. Gemi motoru var arabada. Hakan burada zil çalmayalım artık, yaya yolu. Yoldan devam değil mi? Ay cici köpek. Cici cici cici. Ferrari. Ferrari. Baba baba baba. Bebekteyiz. Küçük bebek, küçük bebek. Evet, Ferrari gördünüz. Kral araç. Kavga etmeyin lütfen. Bebekte kavga etmeyin. Bebekte üç beş tur atıyor. Hakan otobüsü tampon yapıyor. Kamerada bizi yukarıdan çekiyor. Sevgilini koluma takarım. Hoppa. La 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 la. Bam bam digelo.
Ama galiba lukka lukka cukka lukka lukka lukka. Hakan! Seninle dondurma yediğimiz yer şura değil miydi oğlum? Seninle dondurma yediğimiz yer şuraydı Bebek.
Evet.
Kahve dünyası.
Evet.
Ama orada gofrik içmedik değil mi oğlum? Gofrik.
Gofret içmedim. Hadi ya.
Gofrik fıstıklı şey. İçecek.
Gofret içmedim.
Oğlum dayanma otobüse.
Kanka pedal çıkarmak kolay değil, dayanma diyorum da.
Ya kardeşim sana da kim dedi kilitli pedal kullan diye.
Süt mut durmuyor mu bisiklet kilitli pedal varken?
Haklısın. Hadi o zaman gidelim.
Ay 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 ay.
Hakan o ne oğlum, motor mu taktın? Hakan motor sesleri geliyor. Hakan burada Mısır konsolosu. Zamanında bu yolu çok gittim geldim ya kanka, ezberlemiş.
Dur dur.
Yanaş, sağa yanaş, sağa yanaş. Çizgiyi geç kanka. bir iki bir iki bir iki bir iki iki bir iki bir bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki iki bir iki bir iki bir iki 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 bir iki bir bir iki bir. Çukura dikkat et Hakan. bir iki iki bir iki bir iki.
bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki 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 iki. Geçtin mi lan? Vay puşt. Hakan bu sağ tarafta şeydi, kapandı. Sosyal tesis. bir iki bir iki bir iki. Arnavutköy'deyiz Hakan Bey'le. Hakan kaç kilometre oldu ya? yüz olmadı mı?
seksen.
Bu ne abi ya? Sabahtan beri pedal çevirdik, seksen mi ya? Neyse yüz olacak ya, sabır. Taksici var, boş ver, yol vermem. Neyse yol ver, boş ver. bir iki bir iki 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 iki. Kasise dikkat. bir iki bir iki. Hakan Aydos'tan iyisin be. Tok. Togi togi. Logi togi.
Tırk. Kırık kırık. Tırık kırık. Bir iki bir iki iki bir. Hakan dikkat et oğlum ya. Ulan ne agresif sürüyorsun sen. Agresif. Agresif. Fli fla flo. Fri fra fro. Ay dosta. Hello Kitty. How are you today? Macro Center. Hakan seversin Macro Center.
Ha.
İçinde ahtapot bile satıyorlar.
Ha.
Şeyde. Konserve. Terör Bey.
Ford Mustang. Ver gazı, ver coşkuyu. Gemi gibi gidiyor mübarek. Hakan yolu mu kapadık?
Bekle amca bekle.
Aha burada nasıl geçeceğiz biz şimdi? Frankenstein. Frankenstein. Oh shit. Orada durulur mu? Fuck off.
Örneği Taksim. La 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 la. O kalabalık ne Hakan? Hakkano. Dal. Beşiktaş. Hakkano.
Hakan burada bir konuşalım. Nerede ayrılıyoruz?
Her yerde. Sen eve mi gideceksin?
Ha nereye gideceğiz oğlum başka?
Hayır soruyorum.
Eve gideceğim ha.
Ne bileyim karşı falan dedin ya.
Karşı ne zaman dedim? Saat kaç oğlum? beşi beş geçiyor lan.
O yemek yerken karşıya geçeyim mi demedin mi?
Yemeği nerede yedik biz? Burada yedik ha. Ya Hakan sen de bizi matrak geçiyorsun ha. Ayıp sana ya.